Türkiye demokrasisini bir kez daha karanlığa gömen bu sansür uygulamasına rağmen Samanyolu Yayınları
1993 yılında kurulan Samanyolu Televizyonu 14 Kasım 2015 tarihinde TürkSat uydusundan indirilmiş, yayın grubundaki tüm radyo ve televizyonlar da Temmuz 2016'da tamamen kapatılmıştı. İşte o tarihten beri boş olan Samanyolu Televizyonu binası dün itibariyle resmen yağmalandı. 2013 yılının Kasım ayından itibaren AKP hükümetinin yalan ve iftiralarla hedefe koyduğu hizmet hareketinin medya organları tıpkı harekete bağlı yurtlar ve okullar gibi adeta yağmalandı. Kurulduğu günden kapatıldığı tarihe kadar binlerce kişinin çalıştığı Samanyolu Televizyonu ve medya grubuna bağlı radyo ve televizyonlar Türkiye insanına hep iyiyi ve güzeli anlatmıştı. Birbirinden güzel diziler ve programlarla milletin beğenisini kazanan Samanyolu Yayın Grubu bu özelliğiyle binlerce de ödül kazanmıştı.
Sen çalış olmazsa alem sıkılsın, yardıma koşmayan kalem sıkılsın.
Yayın yaptığı süre boyunca tüm aile fertlerinin yüzleri kızarmadan birlikte ekran karşısına geçebildiği bir yayın politikası takip eden Samanyolu Yayın Grubu, program çeşitliliği ve birçok konuda Türk televizyonculuğuna da öncülük etmişti.
14 kanalın haksız ve hukuksuz bir biçimde kapatılması hem demokrasiye hem hukuka hem de basın özgürlüğüne bir darbedir.
Hukuksuz bir şekilde 2015 yılının 14 Kasım'ında TürkSat uydusundan atılan Samanyolu Yayın Grubu 26 Temmuz 2016'da tamamen kapatılmıştı. Yayın grubunun İstanbul Çamlıca'daki binası dün itibariyle tamamen yağmalandı. Pencere çerçevelerine varıncaya kadar binada bulunan tüm teçhizat kimliği belirsiz kişiler tarafından bir tıra yüklenerek götürüldü. Samanyolu Televizyonu binası, arsası ve tüm varlıklarına çıkarılan kanun hükmünde kararname ile el konulmuştu.